Evet efendim. Selamünaleyküm. Bahçeli Hobi Evleri Diyar Doğan ben. Efendim bugün Kestane Çeşmesiyle meşhur Alacaoluk köyümüzdeyiz. Burada iki tane bahçemiz var. Onların tanıtımını yapacağız. Balıkesir Gönen Alacaoluk'tan iki tane bahçemizin tanıtımını yapmak için şöyle kameramanımı alayım bir göstereyim size efendim. Evet efendim. Alacaoluk kalemizde, Alacaoluk köyümüzde görmüş olduğunuz içme suyu kestane çeşmesi bu şekilde etrafı kestanelerle dolu. Şöyle kestaneleri göstereyim. Dökmüşler, topluyorlar insanlar. Piknik yapma yeri var. Bakın kestaneleri dökmüşler, topluyorlar. Doğası harika bir Alacaoluk köyümüz. Bakın üst tarafı çeşmenin kestane ağaçları. Tamamı kestane ağaçları burası. Bahçemiz nerede efendim? Bahçemiz buradan. Resmi yolu mevcut ama kepçeyle açılması lazım. Eski köy bahçeleri. Tapuda da nitelik bahçe olarak geçmekte. Şöyle. 645 metrekare bir tane bahçemiz var. 554 metre bir bahçemiz var. Bahçemizin resmi kadastrol yolu buradan gitmekte efendim. Görmüş olduğunuz resmi kadastrol yoldur. Ve böğürtlen ağaçlarıyla kapanmış. Nereden gidiliyor? Şuradaki evin yanından iniliyor. Aşağıdan gidiliyor. Görmüş olduğunuz çeşmenin suyu bahçelerin altından aşağı doğru akmakta. Evet, buradaki bahçelerimiz eski yerleşimde olan sahipleri tarafından artık kullanılmamakta ve kalmış. Güzelce ne alınıp bahçe vasfına getirilip değerlendirilebilir. Çünkü bu Alacaoluk köyümüzün harika bir doğası var. Temiz bir havası var. Gönen'e 12-13 kilometre mesafede. Köyün hemen alt kısmında. Köyümüz hemen burası üst taraf. Burası da buraya kadar, çeşmeye kadar mücavir alan, imarlı alan. Yerimiz Bahçeli Hobi Evleri Diyar Doğan tarafından satılıktır. Yetkisi alınmış ve açıklamalar kısmında bütün detayları yazmaktayım.